Benim de 2 yıl falan oynadığım çok güzel grafikleri olan ve mekanikleri de çok güzel olan efsane drift oyunu. Haritaları çok kısadır ama gayet keyiflidir. Hele ki BMW aldığınız zaman oyun çok daha keyifli olacaktır. Ben çok keyif alarak oynuyordum ve hala oynuyorum. Size de tavsiye ederim.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
VRB2 oyununda amacınız en iyi robot dövüşçülerini yetiştirmek ve güçlü rakiplere karşı mücadele ederek dövüşmektir. Katıldığınız turnuvalarda en iyi performansınızı sergileyerek rakiplerinizi alt etmeye çalışacak ve şampiyon olmak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Silahını yükle, şov zamanı. Yeraltı dünyasını yıkmak için gerekenlere sahip misin? Daha az konuşma, daha fazla kurşun.
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Çelik topun çıkışa doğru yuvarlanması için karoları hareket ettirin. Bağlı karolardan sonuna kadar topun sorunsuz bir şekilde yuvarlanmasını görmenin keyfini çıkarın. Yuvarlanmaya hazır mısınız? Amerika'nın en seçkin yol yarışı etkinliğine katılın ve dünyanın en seçkin sürücülerini kullanın. Gerçek dünya klasiklerinden ve harika süper arabalardan oluşan bir filo toplayın. Özelleştirin ve yükseltin. Daha sonra Rebel Racing turnuvasının zirvesine çıkın.
Devasa bir açık dünya ortamında kendi kaderinizi oluşturduğunuz bir hayatta kalma macera oyunudur. Philadelphia deneyinin bir parçası olarak paralel ve alternatif bir gerçeklikte mahsur kaldınız. Bu yeni ve gizemli dünyayı tüm sürprizleriyle keşfedin. Hayatta kalmak için bulduğunuz her şeyi kullanın ve gerçek dünyaya geri dönebilmek için bulmacayı çözün. Nefes kesen güzellik ve devasa bir ortamda kendi yolunuzu takip edin. Tehlikeli kurtlar, ayılar ve dağ aslanlarının yaşadığı dev ormanları keşfedin. Bir dünya dolusu bulmacayı, mekanik aleti ve olağanüstü icatları tecrübe edin. Zamanda yolculuk yaparak insanlık tarihinin en büyük icadına ve bir dizi gizemli olaya tanıklık edin. En güçlü silahınız ise aklınız, kıvraklığınız ve yeteneğinizdir.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to
Karanlık diyarda yayılıyor ve içinde kapılarımızda gedik açmaya hazır acımasız şeytan sürüleri saklıyor. Önümüzdeki yol zahmetli olacak ama dünyamızı mahvetmeden önce bu şeytanları yok etmek için direnmeli ve cehennemin ta kendisine saldırmalısınız. Karanlık sizi ele geçirmeden önce siz onu ele geçirin.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Savaşlar ve büyüyle dolu fantastik orta dünyada destansı çok oyunculu RPG oyun. Kötülükle savaşta elini taşın altına koyacak mısın? Gerçek bir kahraman ol ve Evil Lands'te gizlenen canavarlar, ejderhalar ve bosslarla savaş. Mobil platformun en sürükleyici fantazi karakter canlandırma oyunu parmaklarının ucunda. Roblox, oyun oynamanı, yaratıcı olmanı ve hayal edebileceğin her şeyi olmanı sağlayan nihai sanal evrendir. Milyonlarca oyuncuya katıl ve küresel bir topluluk tarafından oluşturulan sonsuz çeşide sahip dünyaları deneyimle.